Herkese merhaba. Bugün yağmurlu bir güne uyandık. Şu an köydeyim, Trabzon'dayım. Hava kapalı. Güzel de yağmur yağdı bütün gece. Bugün Gümüşhane il sınırlarında bulunan Krom Antik Kenti'ne gideceğiz. Krom Antik Kenti ve çevresini gezeceğiz. Bakalım Krom Antik Kenti ve çevresi nasılmış, hep beraber görelim. Şu an Maçka yolundan yukarıya doğru çıkıyoruz. Sağanak yağış eşliğinde yola devam ediyoruz. Yayladan haber aldık. Yani yayladan gelen fotoğraf güneşli bir fotoğraftı. Umarım eski fotoğraf atmamışlardır bize. Sanmıyorum ama öyle bir şey yaparlar mı?
Öyle bir şey <laughs> yapabilir.
<laughs> Yapabilirler mi?
Yapabilirler evet.
Yani bizi oraya götürmek için eski fotoğraf da atmış olabilirler. Ama biz o fotoğrafa ümit ederek yaylaya doğru şimdi çıkıyoruz. Umarım yaylada güneş vardır. Yaylaya devam ediyoruz. Sağanak yağış eşliğinde yaylada görüşürüz. Şu an yaylaya geldik. Camiboğazı yaylasındayız. Böyle bir soğuk yok yani. Oo, buz gibi.
Anam dondum lan.
Buz gibi hava var arkadaşlar. Güneşten eser yok. Yaylada da yağmur var. Öyle bir turlarız, hava alırız. Güzel geçer. Şahin. Şu an şiddetli bir dolu yağışı var. Felaket yağmur var. Felaket. Of. Sesi duyuyorsunuz. Kendi sesimi zor duyuyorum şu an. Sana dedim yağmur var, çıkmayalım yaylaya. Hani güneş? <laughs> Önümüzü göremiyoruz yağmurdan, doludan. Pirincit yaylasındayız ve Salih Bey Cami Boğazı'nda
Benim çocukluğumun geçtiği yaylada kesinlikle bence güneş var. Gel iddiasına girelim.
bence yok.
Gel iddiasına girelim.
Ya girelim.
Abi teyzelere soralım.
Nesine bir kahvesine iddiaya girelim. Güzel bir kahvesine.
Tamam olur.
Tamam.
Anlaştık.
Sen diyorsun ki yani burada dolu yağıyor, yağmur var.
Aynen. Orada
İleride güneş var diyorsun.
güneş var evet.
Tamam hadi gel.
Hadi gel girdik.
Tamam girdik. Evet.
İstanbul'da kahveyi sen çekersin.
Tamam. Bakalım dediğin gibi güneş olacak mı?
Hazır mısın?
Hazırım. Evet. Boğaz'a geldik.
Bak şu an Anzeriye Boğazı'ndayız. Anzeriye Boğazı'nı aşağıya indiğimiz gibi <laughs> dedim iddiayı kaybettin.
Hadi canım güneş var. Hadi canım.
Şuralarda bildiğin güneş var ve açık.
Açık.
Allah, vallahi güneş var.
Evet.
İddiayı kaybettim, güneş var.
İstanbul'da kahvemi isterim.
Şu an Gümüşhane Yağlıdere'ye bağlı olan Şamanlı Yaylası'ndayız. Alt tarafta Krom Antik Kenti var. Şu karşıda da Orta Yayla Kilisesi var. Çok eski zamanda burada antik kent varmış. Burası antik bir kentmiş. Yani Rumlar ağırlıklı olarak yaşıyormuş bu vadide. O yüzden bu bölgede çok kilise var. Çok antik kent var. Müthiş bir manzarası var. Şöyle göstereceğim. O bayağı güzel bir vadi. Manzarası da çok iyi. Çok tehlikeli bir <laughs> yamaçta duruyorum şu an. Alt taraf uçurum. Harika bir yer. Sis çöktü. Sis çökmeden gündüz gözüyle görebildik. Krom antik kentine doğru iniyoruz. Yağmur da başladı bir taraftan. Hava sıcaklığı 7 dereceye kadar düştü. Bayağı bir soğuk var. Neyse, yine de yaylada olmaya değer yani. Biz Krom antik kentine doğru devam edelim. Krom antik kentinin üst tarafındayız şu an. Şurası Kaskar Dağı. Kaskar Dağı'nın eteklerinde önceden yerleşim yeri varmış. Büyük ihtimal Rumların yerleşim yeri burası. Şurada bir kilise var. Şurası ana kiliseleri. Şu karşı dağda şu an buradan göremezsiniz. İki tane kilise var, altlı üstlü. Burası bir Rum mahallesiymiş. Şu gördüğünüz çevrili alan, şu yeşil alan, şu kısım yerleşim yerleriymiş, köyleriymiş. Bayağı kalabalık bir yerleşim yeri varmış burada önceden, Rumların zamanında. Hala duvarları duruyor. Şöyle buralarda eski evlerinden kalma taşları da var. Tamamen yıkılmamış. Duvarları, ana duvarların bazıları duruyor. Zamanında güzel hikayeler geçmiştir burada. Vadinin ortasında şu kilise, ana kiliseleri ve çok güzel bir konumu var buranın. Harika bir yer. Krom Antik şehri böyle bir doğa harikası, güzel bir yer. Şimdi yürüyebilirsek kilisenin yanına gideceğim. Yakından çekeceğim orayı size bir de. Umarım yol vardır. Dağdan çıkan sudan içeceğiz. Aa, bu nasıl bir su? Acı. Aa, tadı acayip acı. Ben içemem. Sen içecek misin? <laughs> Çok acı su ya.
Bir de ben deneyeyim.
Niye öyle metal kokuyor? İçme.
Aa,
Metal kokuyor.
sanki demir ağzıma aldım ya.
He, bayağı metal kokuyor. Dağdan çıkan acı su.
Neyse yaylacılar içsin ya.
Aynen.
Şu an harabelerin orada yaylada bir eve misafir olduk. Çay yapıyorlar, bırakmadılar bizi. Yanında da kaymak kuymağı yapıyor teyze. Yani kuymağın anası diyebiliriz. Yaylada suyla kuymak yapacak değiller tabii ki. Kaymakla kuymağı yapıyorlar. Şu an tadını çok merak ediyorum. İnanılmaz acıktım. Tam üstüne bu gelince iyi denk geldi. Yemek yedikten sonra harabeleri gezeceğiz. Önce karnımızı doyuralım. Kuymağı yedikten sonra şimdi yürüyerek harabeye doğru gidiyoruz. Evet, burada yerleşim yerleri var. Şu gördüğünüz taşlar da Krom Antik Kenti zamanından kalma. Burada yaşayan insanların yapmış olduğu taşlardan ev kalıntıları. Kuymak yedikten sonra bu yolu yürümek de iyi gelecek diye düşünüyorum. Çok yedim ya, aşırı derece çok yedim. Nefes alamıyorum, çok yedim yani. Yürümeye devam ediyoruz. Krom Antik Kenti'nin ana kilisesine geldik. Çok güzel bir tepe yapmışlar bu kiliseyi. Rivayete göre bu kilisenin rahibini çatısına gömmüşler. Tabi ne kadar doğru ne kadar yalan bir bilgim yok. Rivayette çatıya gömüldü diye söyleniyor. Kilisenin manzarası inanılmaz derece güzel. Şu gördüğünüz karşı tarafta da antik şehir varmış. Tamamen şehir buraya ve şu bölgeye kuruluymuş. Karşı tarafta farklı mahalleler mevcut. Yine Krom Antik şehrine bağlı mahalleler bulunuyormuş. Çünkü şu üst tarafta da karşı dağın tepesinde de iki tane daha kilise var. Biri altta biri üstte. Şurada işaretler var. Bir tane insan figürü var. Şurada haç işareti var. Ya ta o dönemde bu taşları nasıl buraya taşımışlar, nasıl yapmışlar gerçekten hayret edici bir durum. Yani şu taşları yontmak bile, hadi yontmayı geçtim. Yani bu taşları buraya nasıl getirirsin sen ya? Yani o dönemde buraya bu kiliseyi yapmak. Belki de bu bölgenin en büyük kilisesi burasıydı. Hala figürler var. Maalesef bizim insanımız burayı harap etmiş. Defineciler özellikle çok kazı yapmışlar burada. Görüyorsun ya, taşları bile yontmuşlar yani. Taşı sen niye yontuyorsun ki? Şuraya duvara isimler yazmışlar. Yani tamamen cahillik, başka hiçbir şey değil. Yani şöyle bir tarihi yapıya sahip bir memleketimiz var. Yani ya, dağın başındayız arkadaşlar. Burası yayla. Yani yaylada şöyle bir tarihi bir yapı var ve harabe. Bildiğiniz harabe arkadaşlar burası.
Bakımsız bir harabe. Keşke devletimiz el atsa, burayı bir düzenlese, bir elden geçirse çok da güzel olur. Yani bakın görüyorsunuz, şuraya bak. Yani etrafını kazmışlar. Yani ne buldun? Burayı kazdın, ne buldun? Niye zarar veriyorsun ki? Neden kazar bir insan burayı ya? Altın bulacak he. Bulursun altını. Başka bir şey bulamadın. Kilisenin etrafında altın bulacaksın. Şuralarda hep çukurlar mevcut. Belli kazılmış daha önceden. Büyük ihtimal yine definecilerin işi burayı kazmak. Arka cepheden görünümü bu şekilde. Yukarıya mı çıktın? Nereden?
İçeriden.
Geleceğim ben de şimdi içeriye.
Papaz burada ya. Günah çıkartıyorum.
Papaz mı orada? <laughs> Gördüğünüz gibi burası da çukur. Burayı da kazmış defineciler. Bulduklarını çok merak ediyorum. Ne buldular acaba yani? Anca amelelik yapıp kazmışlar yani. Ne bulabilirsin ki burada? Evet, şimdi kilisenin içine doğru giriyorum arkadaşlar. Burası iç kısmı. Tabii ki hep harap vaziyette. Ateş yakmışlar, kazmışlar, oymuşlar. Her şey yapmışlar. Bakın 1800'lü yıllarda yapılmış burası. Çünkü yanlış görmüyorsam 1866 yazıyor orada. Büyük ihtimalle 1866 yılında yapılmış burası. İçe girdiğimiz zaman burada bir avlu mevcut. Tabii ki buralarda hep harap vaziyette, harap olmuş tamamen. Böyle değişik ve farklı bir yapıya sahip. Krom Antik Kenti'nin çevresinde bir sürü yayla evleri var. Hayvancılık yapıyorlar. Ve bunlardan biri de bizi evinde misafir etti. Çayını ve yemeğini bizimle paylaştı. Çok teşekkür ederiz onlara da. Konuşurken beni fotoğraflayan Salih Bey'e teşekkür ediyoruz. Nasıldı ama? Güzel miydi?
Gerçekten harikaydı.
Bu gezimde bana eşlik eden Salih Kaya'ya teşekkür ediyorum. Harun'la gezdiğin için kendini şanslı hissedebilirsin Salih Kaya. <laughs> Evet arkadaşlar, Krom Antik Kenti'nde gezimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi sizleri bu güzel tarihi yerin drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.